Şu araçlar bu tarafa alabiliyor. Çamurunu.
Bak hele kenardan gel de bunlar gelsinler ya.
Görüntüler Altınözü'ne bağlı Atayurdu mahallesinden.
Bas karar.
Allah hoca direkt
Evler evler hep duruyor.
Direkt koyardım Allah.
Bu sabah saatlerinde Hatay genelinde etkili olan şiddetli yağışlar Atayurdu mahalle sakinlerine zor anlar yaşattı. Yağış sonrası yollar çamur gölüne döndü, ufak çapta heyelan meydana geldi.
Yine yine dökülüyor.
Tamam da şimdi mesela taş bak aşağı
Daha geliyor yani kepçeler geliyor.
Vallahi.
Daha da iki tane daha kreder geldi.
Burayı organize ediyorlar.
Her taraftan olur böyle.
Çamur gölüne dönen yolda araçlar iş makinalarının çamuru temizlemesiyle yollarına devam edebildi.
Kapı ağzına kadar dolmuş. Git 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 Mustafa abi yürü. Abi burayı bak buradan alamazsın. Bak. Arka tarafa mı geçecek yoksa? Şuradan, şuradan görebilirsin aslında. Bak elini şöyle tutsan.
Şiddetli yağışlar evlerin istinat duvarlarını yıktı, depolardaki iş makinalarında maddi hasara neden oldu.
Kapı açılmıyor.